Cerrahi operasyonlardan sonra beslenme oldukça önem taşımaktadır. Çünkü kişilerin e, cerrahi işlemlerden sonra hem enerji ihtiyacı artmakta hem de doku iyileşmesini etkileyecek bir faktör olduğu için protein tüketimi önem taşımaktadır. Ayrıca sağlıklı beslenme kişinin ameliyat sonrasındaki iyileşme sürecini de etkilemektedir. Bizler tabii ki e, operasyonun çeşitliliğine göre değişiklik gösterse de bazı genel beslenme önerileri vermekteyiz. Operasyon sonrasında genellikle e, ilk iki gün sıvı, tanesiz formda sıvı gıdalar tüketimini öneriyoruz. Bunlar tanesiz e, tavuk suyu çorba olabilir, e, komposto gibi meyve kompostoları olabilir, e, laktozsuz ayran gibi gaz yapmayacak e, laktozsuz süt tüketimi olabilir. Mutlaka kişilerin operasyon sonrası gaz sıkıntısı da görüleceği için gazsız sebze ve meyvelerden yapılmış tanesiz meyve veya sebze suları da e, tüketilebilir. Gaz yapacak gıdalar nelerdir? Mutlaka biz operasyon sonrasında üzerinden bir ay geçmeden gaz yapıcı gıdaların tüketiminin az olmasını istiyoruz. Bunlar nohut, mercimek, fasulye gibi kuru baklagil gıdalar, brokoli, karnabahar, lahana gibi sebzeler, soğanlı, sarımsaklı yiyecekler, özellikle çiğ şekilde hazırlanmış, çiğ sebzelerden hazırlanmış salata veya garnitür gibi yiyecekler kişiye gaz yaparak semptomlarını arttırabilir, rahatsız edebilir. Sıvı diyet aşamasını geçtikten sonra da kişilerin tolerasyonuna göre bir ila yedi gün arasında yapılmakta olan püre kıvamlı yumuşak diyete geçiş yapmaktayız. Yumuşak diyette de meyve sebze püreleri, et, tavuk, balık püreleri, yumurta püresi, yani her şeyin aslında çatalla ezilmiş, iyice püre haline getirilmiş halini önermekteyiz. Bu aşamayı da geçtikten sonra artık yarı katı ve katı olmak üzere normal beslenme dönemine geçiş yapılabilir. Aslında bu dönem sağlıklı beslenme dediğimiz ve yaşam boyunca aslında uygulanması gereken bir dönem tabii ki. Mutlaka kilonu, kilonuza göre hesaplanmış iyi bir protein miktarı olan bir diyet uygulamanız gerekmekte. Her gün yumurta, peynir, süt ürünleri, et, tavuk, balık gibi gıdalardan tüketilmeli. Artık gaz sıkıntısı çok fazla yaşanmayacağı için haftada iki kere mutlaka kuru baklagil tüketimi önermekteyiz. Aynı zamanda mutlaka her yemeğin yanında yeşil yapraklı sebzeler, içerisinde bulundukları antioksidanlar sebebiyle de yine operasyon sonrası vücudunuzun toparlanmasına da yarayacaktır. Bunlar Mutlaka beslenmenizde, ana yemeklerinizin yanında olması gereken ürünlerdir. Mutlaka günde iki çeşit meyve tüketimi olmalı. Kivi, yaban mersini, elma, armut gibi taze meyvelerin tüketimi yine vitamin mineral ihtiyacınızı da destekleyeceği için operasyon sonrası mutlaka yer ver, yer verilmelidir. Yeterli sıvı alımı, sıvı tüketimi de çok önemli. Çay ve kahvenin dışında mutlaka iki litre gün içinde su içimi öneriyoruz. Herkese sağlıklı günler dilerim.